150 gram esmer şekerim, 150 gram oda sıcaklığında tereyağım var. Önce bunları yaklaşık 5 dakika krema haline gelene kadar birlikte çırpacağım. Tereyağımı alıyorum. Tezgah tipi bir mikser kullanıyorum. Her zamanki gibi. Tereyağımı aldım. Tereyağımın oda sıcaklığında olması çok önemli. 150 gram esmer şekerimi aldım. Birlikte bunları çırpıyorum. Şöyle. Benim için tereyağım ve şekerim hazır. Bir adet yumurta kullanıyorum. Yumurtamı da ekleyeceğim. Birlikte bir de 1 dakika kadar daha yüksek orta devirde çırpacağım. Şöyle onu da ekledim. Birlikte çırpıyorum. Yumurtayla birlikte karıştırma seviyem de benim için yeterli. Şöyle 240 gram unum var. 30 gram nişasta kullanıyorum. 5 gram tuzum, 5 gram da kabartma tozum var. Katılarımı da bir elek yardımıyla şöyle üzerine eleyeceğim. Şöyle şuradan bunun tamamını bitirmeden içine nişastamı, 5 gram kabartma tozumu, 5 gram da tuzumu ekliyorum. Tarifte 5 gram tuz kullanıyorum. Çünkü bolca çikolata kullanacağım. Çikolatanın tadını, o muhteşem 3 renkli çikolatanın tadını çok ortaya çıkmasını istiyorum. Tamamdır. Elek üzerinde kalanları içine koymayacağım. Şöyle kısa bir sürede birlikte un parçaları görünmeyene kadar karıştırıyorum. Hamurum benim için yeterli. Yumuşak bir hamur elde ettim. Siz bunu isterseniz elinizde de çok rahatlıkla yoğurabilirsiniz. Hamurumu kenara alıyorum. İşte tarifimin en heyecan verici kısmında. Hamurumu çikolatayla donatma kısmı. Benim tariflerimi belki de bu kadar farklı kılan şeylerden biri bol çikolatalı olması. Ama bol çikolata kullanırken kesinlikle kıvamından ödün vermiyorum. Elimde 250 gram, bence olağanüstü bir çözüm olan 3 çikolatayı bir arada istediğim gibi kullanabildiğim, hiç böyle kesme zahmetine girmediğim, parçalama zahmetine girmediğim müthiş bir çözüm var. Hem de eriyen bir çikolata. Benim için o da en önemli özelliği. Bitteri yine aynı şekilde %53-54 civarında kakao oranına sahip. Diğerleri de aynı şekilde oldukça yoğun kakao yağına sahip.
Yaklaşık 250 gram kadar, içindeki un miktarı kadar çikolatamı ekledim hamuruma. Şöyle bir spatula yardımıyla yediriyorum. Bu hamur çikolatanın tadını oldukça ortaya çıkaracak bir hamur. Ben çünkü bu triple chocolate cookie'de hamuru da kakaolu kullanmadım ki çikolatanın tadını her ısırdığınızda böyle belki 5 çayında, belki böyle çocuklarınızın sütün yanına eşlik edecek kadar keyifli bir kurabiye hamuruna dönüşecek. 160 derecede yaklaşık 16-18 dakikalık bir pişirme işlemi yapacağım. Hamurum hazır. Hamurumu 45 dakika kadar buzdolabında bekletiyorum. Hamurum hazır. 40 dakika kadar dolapta beklettim. Şimdi şekil verme aşamasına geçiyorum. Önceden yağlı kağıt serdiğim fırın tepsim önümde hazır. Şöyle mutlaka ağzını bir böyle streç film yardımıyla kapatmalısınız dolapta bekletirken. Hamurumdan şöyle toplar halinde alıyorum. Aralıklı bir şekilde koyacağım. Mutlaka 5'er santim aralıklı. Daha önce yaptığım kurabiye tariflerinden biraz daha farklı bir pişirme aşaması var bu kurabiyenin. Daha önce yaptığım kurabiyelerde biraz daha difrizde fazla bekletiyordum. İçlerinde karbonat kullanıyordum. Bunda ise daha böyle kek gibi daha dolgulu bir kurabiye elde edeceğiz. Şimdi ben bunları birazcık elimle bastıracağım. Çünkü şöyle kalın ama büyük kurabiyelerim olsun istiyorum. Kurabiyelerim hazır. Pişmeleri için gerçekten sabırsızlanıyorum. 160 derecede önceden ısıttığım fırınımda böyle üzerleri kızarana kadar, karamelize görüntüleri olana kadar pişirme işlemi yapacağım. Pişirme işlemine geçiyorum. Kurabiyelerim hazır. Benim fırınımda 18 dakika kadar bir sürede tahmin ettiğim gibi bu rengi aldılar ve tamam oldular. Şöyle bir soğutma teli üzerine aldım. Soğumalarını da bekledim. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Şöyle servis tabağıma alacağım ki amacım sunumunu yine o bulduğum müthiş, vazgeçilmez 3 renkli çikolatalarımla tamamlayabilmek. Şöyle alıyorum. Üzerlerine de biraz şurada bu çikolatalardan serpmek istiyorum. İçleri kadar üstleri de bol çikolatalı olsun istiyorum.